İş Zirvesi programında şimdi de sırayı farklı bir sektör alıyor, izliyoruz.
Sera Reklamcılık Limited Şirketi 1986 yılında iş hayatına başladı. Kurumsallaşmaya 1996 yılında limited şirket olarak başladı. Kurulduğumuzda tabelacılık ünvanıyla başlamıştık. O dönemler hep tabela ünvanı olurdu. Ama bugün adı açık hava reklamcılığı bölümüne kadar genişledi. Endüstriyel ürünler üretmeye başladık. Ve birçok sektörü bünyemizde şu anda bulunduruyoruz. Görmüş olduğunuz üzere statik boya bölümünden mobilya bölümüne, LED bölümünden dijital baskı bölümüne kadar birçok sektör iç içe. Böyle de olması gerekiyor. Çünkü sektör çok geniş. Açık hava reklamcılığı dediğimiz zaman, işte endüstriyel açık hava reklamcılığı dediğimiz zaman üretemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Bununla beraber birçok şirket bünyemizde görüyorsunuz var. Sıfırdan inşaatlar yapabiliyoruz. Mobilyayla her türlü mobilya ihtiyacını üretebiliyoruz. Onun için sektör çok geniş, teknoloji çok yoğun kullanılıyor ve her geçen gün yeni makineler ilave oluyor. Bütün üretimleri kendi bünyemizde yaptığımız için dışa bağımlı olmak çok doğru olmuyor. Çünkü yeri geliyor 24 saat içerisinde çözümler üretmek zorundayız. Onun için üretimimizin tümünü kendi bünyemizde yapıyoruz. Dijital baskıda kumaşa baskıdan folyoya baskı yapan, her türlü yüzeye baskı yapabilen UV makinelerimiz mevcut. Kesim, büküm, silindirleme işlemlerini yapabilen makinelerimiz mevcut. Mobilya üretimlerinde bütün üretimleri yapabilecek, hakeza döşemede yapabilecek makine parkına sahibiz. Yine reklamcılığın temel makineleri olan CNC Router dediğimiz makinelerimizden 4-5 tane mevcut. Yine lazer makinelerimiz 3-4 tane mevcut ve birkaç aya kadar son teknoloji ürünü lazer makinelerimiz fabrikamıza gelecek.
Onun için hem mühendis kadromuz, hem tasarım kadromuz, üretim kadromuz, Türkiye'nin her tarafına yayılmış montaj ekibimiz mevcut. Şu anda belki bütün coğrafi bölgelerde birer ikişer aracımız, ikişer üçer personelimiz mevcut. Şu anda geldiğimiz noktada Türkiye'deki bankalar, bankacılık sektörüne yoğun hizmet vermeyi yeğliyoruz ve müşteri portföyümüzde çoğunlukla bankalar mevcut. Banka deyince akla şube tadilatından başlayarak şube içi konsept reklamları, şube cephe alınlık tabelaları, totemler ve ATM kabinleri. Çoğunlukla ATM kabinleri üretmeye başladık şu anda. Birçok bankanın Türkiye'nin birçok ilindeki ATM kabinlerini yapıyoruz. Yine bizim geliştirdiğimiz taksi durağı ATM kabini birleştirmesi sonucu taksi durakları üretmeye başladık. Çorum ilinde bütün taksi durakları şu anda bize ait ve bunu birçok ile yaymak istiyoruz ve birçok bankaya yaymak istiyoruz. Bu anlamda çok yoğun ve çok istikrarlı gittiğimizi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şu anda biz bankacılık sektöründe anahtar teslimi üretimler yapıyoruz dedik. Nedir anahtar teslimi üretimler? Bir proje bize geldiği vakit temelden inşaatını yapıp mobilyasıyla, inşaatıyla, iç konseptiyle, kurumsal kimliğine uygun olarak bu bankada olabilir, başka bir kurum kuruluş da olabilir. Gönül rahatlığı yapabiliriz. Nihayetinde bundan yıllar önce Ankara'daki Anatolia Gösteri Merkezi dediğimiz bu konser merkezinin, toplantı merkezinin %70 inşaatlarını yaptık. Dış cephelerini yaptık. Ve reklamcılık sektörü artık bu boyutlara geldi. Ve birçok şirketi bulundurmamızdan dolayı da gerek mühendis kadromuz, gerek mimar kadromuz, gerekse iç tecrübelerimizde bunların tümünü yapıyor durumdayız. Çok yakın bir zamanda İstanbul'da çok ciddi yatırımlar yapmak üzereyiz. Bir fabrika oluşturacağız. Halen bir ofisimiz mevcut Avrupa yakasında, Anadolu yakasında bir evimiz, yine Anadolu yakasında ikinci bir ofisimiz. Allah nasip ederse önümüzdeki yıl bir fabrikamız olacak. Çünkü iş merkezi artık İstanbul'a yayılıyor. Bunu görüyoruz. İstanbul'da da şehir estetiğiyle ilgili çok ciddi çalışmalarımız başlayacak. Bazılarının ismini şu anda veremiyorum. Çünkü henüz hayata geçmedi. Çok da bilinmesini işin açığı istemiyorum. Profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Bünyemizde ilgili işle ilgili elektronik bölümü ise mühendisler, tasarım bölümü ise grafik tasarımı, endüstriyel tasarımı, içimizde yetişmiş tasarımcılar, iç mimar, peyzaj mimarı gibi teknik ekiple kadroya çalışıyoruz. Endüstri mühendisleri çalışıyoruz. Ve ciddi anlamda da şirketimizin kurumsallaşma adına çok hızlı ivme kazanması açısından da danışman şirketlerle çalışıyoruz. Çünkü bize sadece proje gelmiyor. Projeyi biz üretiyoruz. Aradaki fark da bu. Onun için öncelikle kendimiz projelere inanmamız lazım. Şu an itibariyle teknik kadronun önemi çok fazla. Çünkü yardımcı eleman da çok az yetişiyor artık Türkiye'de. Onun için teknik kadro diğer elemanlara öğretir pozisyona geldi. Çok iç içe bir sektör gördüğünüz üzere. Kaynakçısından elektrik su tetikçisine kadar. Tabii dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum. Şu andaki kaynak yapan kadınların konumunu gördünüz. Bu bizim için çok önemli bir proje. Bu belki Türkiye'de örnek olacak bir proje ve bu projeyle ilgili çok yakında ilgili bakanlıklarımızla çok ciddi işbirliğine gireceğiz. Çünkü eleman yetişmiyor. İşsizlik var deniliyor ama maalesef personel bulamıyoruz. Bununla ilgili çok ciddi ücretler ödüyoruz çeşitli basın kuruluşlarına. Böyle olmayacağını anlayınca dedik ki işe ihtiyacı olan iş hanımlarını istihdam edelim, eğitelim. Bununla ilgili destek olduğu sürece de ilgili bakanlıklar, belediyeler, destek, İşkur destek oldukça da biz öncüsüyüz. Şu anda 40'a yakın bayan eleman çeşitli mesleklerde artık usta pozisyonuna geldi. Bunlar belgelenmesi lazım. İlgili kurum kuruluşlar bunları belgelemesi lazım. Yani biz onların her türlü İş kurallarına uygun şekilde çalışmasını sağlıyoruz. Çeşitli eğitimler de tabii ki veriyoruz. Sosyal güvenceleri zaten işe başlamadan önce başlıyor. Kaynak yapan kızlarımız var. Mobilya bölümünde çalışan bayan elemanlar var. CNC makineleri kullanan bayan elemanlarımız var. Forklifti kullanan bayan elemanlarımız. Çok yakın zamanda inşallah şehirler arası montajlara gidecek. Aslanlar gibi erkeklerle beraber montaj yapacak bayan elemanlarımız olacak. Dünya fuarlarını çok yakından takip ediyoruz. Gerek sektörümüzle ilgili, gerekse sektör dışındaki yenilikleri, CeBIT fuarlarını, dünyadaki birçok fuarı birebir takip ediyoruz. Çünkü yeniliğin sonu yok. Çok ciddi yenilikler, dünyada makineler değişiyor, tasarımlar değişiyor. Bunları da birebir gözlem yapıyoruz, inceliyoruz. Yeniliklerin üzerine biz de çok, çok çeşitli yenilikler yapmaya çalışıyoruz. Ve bünyemizde çalışan Ar-Ge bölümü var. <clears throat> Gerek yazılım, çok fazla bahsetmedim. Çok ciddi bir yazılım departmanımız var. Elektronikle ilgili çok ciddi bölümümüz var. Yine açık hava reklamcılığı denince akla sadece görsel metaller bu konular geliyor belki ama LED üzerine ikinci bir fabrikamız çok yakında hizmete girecek. Fakat sera reklam bünyesinde de çok ciddi LED ve buna bağlı çok çeşitli ürünleri geliştiren bir departmanımız var. Yaptığımız işi kendimiz yerine ulaştırmaz isek, kendimiz montaj yapmaz isek sonuca ya da başarıya çok çabuk ulaşamayız. Onun için Türkiye'nin her tarafında kendi montaj ekiplerimiz çalışıyor. Bunları denetleyen, adına isterseniz müfettiş diyebilirsiniz, isterseniz kalite kontrol belgeleme elemanları diyebilirsiniz. Böyle elemanlarımız da yapılan işleri yerinde denetliyor ve müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyoruz. Çünkü başka türlü var olamayız. Yaptığımız, çalıştığımız sektör bankacılık sektörü çoğunlukla. Ve Türkiye'nin her tarafına birebir kendi lojistik ekiplerimiz, montaj ekiplerimiz, araçlarımız gidiyor. Çok ciddi de bir filomuz var. Montaj filomuz var. Lojistik ekibimiz son teknolojiye donatıldı. Çoğunda aslında araçlarında zaten mobil takip sistemleri var. Hangi saatte nerede olması gerektiğini müşterilerimiz de takip edebiliyor. Ve tümündeki Teknoloji ürünü, telefonlar ya da tablet bilgisayarlar gereği lokal yerde gereken çalışmaları yaparak bünyemizdeki yazılım sistemimize entegrasyonla anında iletiyor. İş emirleri bu şekilde devam ediyor. Çünkü mevcut kalite belgeleri, sahip olduğumuz kalite belgeleri gereği de bunların olması gerekiyor. Üretime yeterlilik, ISO belgelerimiz, şükürler olsun hepsine sahibiz, haiziz ve birçoğunda yeni yeni müracaatlarımız da oluyor. Geri dönüş bizim için çok önemli. İşi yapmak bir yere kadar önemli. Biz yıllarca şunu planlıyorduk. İşi almak, üretmek, teslim etmek ve müşteri memnuniyeti. Yani 20 kişiyle çalışırken de bu böyleydi. Şu anda 150 kişi geçkin çalışanımız var Sera Reklam olarak. Bu yine böyle. Çünkü müşteri memnun olmadığı sürece başarıya gitme şansınız imkansız. Çok ciddi mail ağı ile müşteri memnuniyetini takip ediyoruz. Zaten demin de bahsettiğim gibi kendi müfettişlerimizi oluşturduk. Kendi hatalarımızı personelimizin, montaj ekiplerinin, hatta üretimdeki hataları kalite kontrol elemanı onay vermeden çıkamaz. Bunu yapmadığımız sürece zaten zirveyi zorlayamayız. Sera Reklam yeniliklere açık bir firmadır. Teknolojiyi yakından takip ederek yüksek teknolojiyi firmamıza en süratle uygulayarak kendi alanında uzman teknik kadromuzla şimdiye kadar olduğu gibi aldığımız bütün işleri üretimlerimize yansıttık. Bundan sonra da yansıtacağız. Sıfır hatayla bütün görevleri yerine getirdik. Müşterilerimiz de bu projelerin, hatasız projelerin sonucunda bizi tercih etti. Her geçen gün daha çok çalışarak, teknoloji yakından çalışarak var olmaya çalışacağız.